Sevgili öğrencilerim merhaba. Türkçe dersinde yeniden birlikteyiz. 7. bölümdeki yazım kurallarını işleyeceğiz. Önce yazımı karıştırılan sözcüklerden başlıyorum. Sözcüklerin doğru yazılışını yazım kılavuzundan öğreniriz. Önce bunu bilmemiz gerekiyor. Hani bazen aklımıza takılan kelimeler olabiliyor. Bu nasıl yazılıyordu? Aklım karıştı diyeceğiniz şeyler, kelimeler olabiliyor. O zaman hemen evimizde bir yazım kılavuzu kitabı olması gerekiyor. Yazım kılavuzu sözlüğü. Onu hemen açıyoruz. İçinden buluyoruz kelimeyi. Nasıl buluyoruz? Aynı normal sözlükteki gibi. Sözlükte ne yapıyorduk? Baş harflerine bakıyorduk. A'dan Z'ye doğru alfabe listesine göre sıralanır. Yazım kılavuzu da sözlük gibi. Oradan baş harfine göre alfabe sırasından buluyoruz. Daha sonra kelimeyi bulduktan sonra da doğru yazılışını oradan öğrenebiliriz. Yazımı karıştırılan sözcükler bir sebepten dolayı karıştırılmıyor çocuklar. Gördüğünüz gibi 6 farklı sebepten dolayı karıştırılıyor. Birincisi bazen söylendiği gibi yazıldığı için yanlış yazılıyor kelimeler. Yani örnekteki gibi gazete normalde ama halk dilinde insanlar gazeteyi gazete, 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 gazete diye diye gazeteye çevirmiş. Aslında gazete ama insanlar konuşurken bazen gazete diyorlar. Bu şekilde de yazılırsa eğer söylendiği gibi o zaman yanlış yazılmış oluyor. O yüzden bazen söylendiği gibi yazıldığında yanlış yazılıyor. Bazen eksik bir harf oluyor ya da fazladan bir harf ekliyorlar. Bu yüzden yanlış yazılıyor. Bazen harflerin yerlerini karıştırdığımız için yanlış yazılıyor. Bazen kelimenin içinde yanlış bir harf kullanıyoruz. Bu yüzden yanlış yazılıyor. Bazen ayrı yazılan kelimeler birleşik yazıldığı için yanlış oluyor. Bazen de birleşik yazılması gereken kelimeler ayrı yazıldığı için yanlış oluyor. Gördüğünüz gibi pek çok sebepten dolayı insanlar bazı kelimeleri yanlış yazabiliyorlar. Biz bunların doğrusunu öğrenelim. Hem kendimiz doğru yazalım hem de etrafımızda, çevremizde yanlış yazan varsa onları doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde bilgilendirmeye çalışalım. Haydi bakalım. Şimdi ilk örnek söylendiği gibi yazma. Yani halk arasında söylenen şekliyle yazıyorsun. Bu da yanlış oluyor. Çünkü doğrusu o olmuyor. Örnek gazete, gazete. Peki yalnız kelimesi böyle mi yazılıyor gerçekten? Yalnız mı yazılıyor bu kelime? Yoksa evet hepiniz söylediniz. Şu anda hepinizi duyuyorum. Yalnız yazılır.
Aslında doğrusu budur. Sadece demek, yalnız, sadece. Yanlış böyle mi yazılır? Tam tersi. Yukarıdaki yalnız, aşağıdaki yanlış şeklinde yazılır. Şoför kelimesi de böyle yazılmaz. Şoför diye yazılır. Bunlar halk arasında böyle söyleniyor bazen, bazen yanlış bilindiği için ama doğruları işte bu şekilde. Gazete, yalnız, yanlış, şoför. Şimdi diğer yanlışlığa geçiyorum. İçinden eksik bir harf veya fazla bir harf olduğu için yanlış yazılan kelimelere bakıyorum. Nasıl yazılıyor? Tren mi? Tren mi? Tabii ki de tren diye yazılıp tren diye okunuyor. Yabancı bir kelime, yabancı kökenli bir kelime olduğu için arasında i olmayacak şekilde yazılıyor ama okurken o şekilde okunuyor genelde. Matbaa böyle mi yazılıyor sizce? Bunu okuyun bakalım. Herkes bir okusun sesli bir şekilde. Matbaa, matba diye yazıyor. Bu yanlış bir yazımdır. Doğrusu matbaa. Yumuşak G de yok çocuklar arasında. Sakın karıştırmayın. İki tane A üst üste. Matbaa böyle okunuyor. O yüzden bunun okunması da yanlış, yazımı da yanlış. Matbaa diye, matba diye bir şey yok. Matbaa diye bir şey var. Peki burada eksik bir harf var. Kim bulacak bakalım? Evet, herkesten geldi cevap. Aslında bu poğaça, eksik bir harf olmuş burada. Evet, yumuşak G olması gerekiyordu. Bu yüzden bu yanlış yazım. Doğrusu bu şekilde po, ga, ça, yumuşak G olması gerekiyor mutlaka. Şimdi buraya geldim. Plaj şeklinde mi yazılıyor? Hayır, görmüşsünüzdür mutlaka tatil yerlerinde plaj şeklinde yazılıyor. O yüzden burada da fazla bir harf var. Diğer özelliğe geçiyorum. Harflerin yerini karıştırma. Evet, bakıyorum. Normalde kirpik ama ne yapmış insanlar? Bazıları P ile R'nin yerini değiştirmiş, kiprik yapmış. Zaten kulağa da yanlış geliyor. Mutlaka ayırt edeceksinizdir çocuklar. Peki bu kelimenin doğrusu nedir? Perhiz. Perhiz demek yediklerimize içtiklerimize dikkat etmek, sağlığımızı korumak demektir. Perhiz bu şekilde yazılmıyor. Pehriz diye bir şey yok. Perhizdir bunun doğrusu. Peki bunun doğrusu ne? Evet, hepiniz söylediniz. Teşekkür ediyorum. Kibrit doğrusu. Ne diyor bazı kişiler buna? Kirbit diyor, kibrit diyor. Yanlış söyleniyor. Doğrusu kibrit.
Ve son kelimemiz bir hayvan. Kipri. Doğru mu? Hayır, tabii ki de. Kirpi doğrusu. Süpersiniz. Geçiyorum diğer özelliğe. Yanlış harf kullanımı. Evet, bazen bazı kelimelerin içindeki harfleri yanlış yazıyoruz, yanlış söylüyoruz. O yüzden lütfen doğrularını öğrenelim. Ahçı diye yazılmaz, aşçı diye yazılır. Yemek aş demektir. Yemeğin eş anlamı aştır. O yüzden aşı, yemeği yapan kişiye de aşçı denir. Değnek böyle yazılmaz. Değnek yumuşak G ile yazılır. Değnek nedir çocuklar? Değnek elimize aldığımız sopa gibi, metal gibi şeyler olur ve bunlara dayana dayana yürüyebiliriz biz. Bu işe yarıyor değnek. Aşağı geçiyorum. Dinozor. Dinozor diye mi yazılıyor? Hayır. Biliyorsunuzdur mutlaka çizgi filmlerden dinozor diye yazılıyor. Dinozor diye yazılmaz. Ve en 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 çok yapılan yanlış, herkes yazmış. Tabii ki de böyle değil. Herkes, lütfen bunu da unutmayın. Herkes denir. Herkes denmez. Sonunda Z olmaz. Sonunda S olur çocuklar. Herkes. Geçiyorum diğer özelliğe. Ayrı yazılan sözcükler. Evet, bazen bazı kelimeler ayrı ayrı yazılması gerekiyor ama birleşik yazıyor insanlar. Bunu da hemen gördüğümüz yerde artık düzeltebileceğiz çünkü öğreniyoruz. Ya da ayrı yazılır, asla birleşik yazılmaz. Ara sıra, ara sıra gel bana dediğimde ikisini de ayrı ayrı yazmam gerekiyor. Birleşik olmayacak. Bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey, bir şey ayrı yazılır. Bir başka bir şey, şey başka bir şey. O zaman ben bunu birleşik yazamam. Bir gün, bir gün bana gel. Olmaz. Birleşik olmaz. Ayrı olacak bunlar. Peki ayrı yazılan ama aslında birleşik yazılması gereken şeyler de var. Nedir bunlar? Hiçbiri ayrı yazılmaz, birlikte yazılmak zorunda. Bu bir kural. Akşamüstü. Bu bir kuraldır. Lütfen unutmayalım. Akşamüstü ayrı yazılmaz, birleşik yazılır. Vazgeçmek. Bazı kelimeleri Türk Dil Kurumu, yani Türkçe diliyle ilgilenen bilim dalı bunların birleşik yazılmasına karar verdiği için, bunların kural olduğu için birleşik yazmam gerekiyor. Vazgeç. Vazgeç bu sevdadan. Ne yapıyorum o zaman? Birleştiriyorum hemen. Başvurmak. Evet, ben bir yarışmaya başvurdum. Ne yapıyorum o zaman? Birleştiriyorum hemen. Asla ayrı yazmıyorum.
Evet, şimdi yeni bir konuya geçtik. Cümle büyük harfle başlar. Hepiniz zaten bunu biliyorsunuz. Çok eminim hepinizin bunu doğru bir şekilde kullandığından. Ama yine de gelin birazcık üzerinden geçelim bu konunun, hatırlamış olalım. Bütün cümlelerin ilk harfi büyük yazılır. Bitti. Bu kadar. Tek kural. Tek kural, tek konu. Cümle büyük harfle başlar. Hemen şu metni bir dinleyelim. Hadi bakalım.
Merhaba, ben Okan. Atatürk İlkokulu'na gidiyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Ailemle birlikte İstanbul Ataşehir'de oturuyorum. Resim yapmaktan çok hoşlanıyorum. Bu nedenle sık sık sergileri geziyorum. Geçen ay İstanbul Modern Sanatlar Müzesi'nde yapılan sergiyi babamla gezdim. Çeşitli sanatçıların eserlerini incelemek çok keyifli.
Evet. Teşekkür ediyoruz bize bunu okuyan kişiye. Şimdi bu metne bakıyoruz ve inceliyoruz. Büyük harfle başlaması gereken sözcüklerin altını çiziniz demiş. Haydi çizelim bakalım. Başlıyoruz. Merhaba, ben Okan. Bu bir cümle. Baş harfi büyük olması gerekiyor. Süper. Baş harfi büyük. Atatürk İlkokulu'na gidiyorum. Cümle bitti burada değil mi? Nokta var. Burada cümle bitti. Ve cümle tekrar başka bir cümle başlıyor. O zaman ne olacak çocuklar burada? Baş harf büyük olacak. Zaten Atatürk özel isim. Cümlenin herhangi bir yerinde olsa bile baş harfi büyük olması gerekiyordu. Bir de cümlenin başındaysa hepten yapmam gereken bir, dikkat etmem gereken bir özellik, baş harfi büyük olacak. Evet. Buranın silelim, bunların altını sadece çizelim. Atatürk'ün A'sı büyük olacak dedik. Cümlem bitiyor. İlkokuluna gidiyorum. Nokta. İkinci sınıf öğrencisiyim. Nokta. Burada sayıyla başladığı için büyük harf küçük harf bakmıyoruz. Burada cümle bitti. Sonra devam ediyorum. Ailemle birlikte İstanbul Ataşehir'de oturuyorum. Ne yapacağım burada? Baş harfi büyük olması gereken bir kelime var. Neden? Çünkü yeni bir cümle başlıyor. Nokta var burada. Dikkat etmem lazım. Bu yüzden A büyük olması gerekiyordu. Ailem ile birlikte İstanbul Ataşehir'de. Bakın burada aslında cümlenin başı değil ama yine de görmüşken düzeltelim isterseniz. Ataşehir'de diyor. Burası bir ilçe, özel bir isim. Zaten özel isim olduğunu kesme işaretiyle eki ayırmasından da anlıyorum. O zaman bunun da baş harfi büyük olması lazım. Aslında cümlenin başı değil, konuyla alakalı değil ama görmüşken düzeltmiş olalım. Ataşehir'de oturuyorum nokta. Bakıyorum noktadan sonra hemen büyük harf. Süper, güzel yapmış. Resim yapmaktan, evet buna da bakalım, doğru ayırmış. Yapmaktan doğru ayırmış. Çok hoşlanıyorum nokta.
Cümle bitti. Cümle bittikten sonra ilk harfe bakıyorum. Küçük harf değil, büyük harf doğru bir şekilde kullanılmış. Bu nedenle sık sık sergileri geziyorum nokta. Noktadan sonraki harfe bakıyorum hemen. Küçük harf yanlış. Buranın büyük harf olması gerekiyordu kesinlikle. Çünkü burada nokta vardı. Noktadan sonra büyük harfle başlar cümle. Bunu biliyorum. Geçen ay İstanbul Modern Sanatlar Müzesi'nde yapılan sergiyi babamla gezdik. Aslında burada da İstanbul'un Modern Sanatlar Müzesi'nin baş harfleri büyük olması lazım. Çünkü özel bir yer, müze. Hatta burada da bir ayırma olması gerekiyordu. Müzesin si de yapılması gerekiyor. Yani şu N, D, E eki ayrılması gerekiyordu. Yapılan sergiyi babam ile gezdik nokta. Noktadan sonra bakıyorum büyük harf doğru yapmış. Çeşitli demiş. Kesme işaretiyle de ayırmış. Çeşitli doğru. Sanatçıların eserlerini incelemek için çok keyifliydi. Süper, doğru ayırmış. Demek ki bunların hepsini görmüş olduk. Hangilerinin baş harfi büyük olması gerekiyor? Hepsini anladık. Bu etkinliğimizi de yapalım. Aşağıdakini de siz yapın. Hadi bakalım. Metinde eksik bırakılan harfleri yazım kurallarına dikkat ederek kutulara yazınız demiş. Evet, şimdi bakıyorum burası hem paragraf başı hem cümle başı. Ne yapacağım? Tabii ki de büyük harf yazacağım. Büyük, bugün büyük harf yazdım. Ankara'dan demiş. Ankara özel bir isim çocuklar. Ne yapıyorduk? Büyük harf. Ankara'dan dayımlar geldi nokta. Bizimle birlikte 5 gün kalacaklar demiş. Bizimle tabii ki de küçük olmaz, büyük olacak. Çünkü noktadan sonra geliyor. Cümle yeni başlıyor. Kalacaklar nokta. Yeni başlayan bir cümle daha. Yerebatan Sarnıcı, Ayasofya Camii, Kız Kulesi, Topkapı Sarayı, Çinili Hamamı, Dolmabahçe Sarayı'nı gezeceğiz. Haydi bakalım. Şunlara bir bakalım hangilerinin baş harfi büyük. Yerebatan Sarnıcı burası özel bir yer, özel bir ad. Yerebatan Sarnıcı baş harfleri büyük. Ayasofya Camii özel mi? Tabii ki özel. Aferin size. Büyük harf hepsi. Kız Kulesi. Başka Kız Kulesi var mı çocuklar? Yok. Kız Kulesi büyük harfle yazılır. Topkapı Sarayı Topkapı Sarayı da büyük yazılır. Bu da özel çünkü. Burada da Çinili Hamamı diyor. Çinili Hamamı da büyük yazılır. Ve Dolmabahçe Sarayı, bu da özel olduğu için büyük harfle yazılıyor ve sonuna gelen ek de kesme işaretiyle ayrılıyor. Geleceğiz nokta, yeni başlayan bir cümle. Ne diyor? Onlarla gezerken çok eğleneceğime inanıyorum. Bu da büyük harf. Evet, burası da bitti. Diğer sayfamıza geçiyorum. Bu etkinliği kendiniz yapmayı unutmuyorsunuz. Özel adların yazılışı. Kişi adları, ülke, şehir ve yer adları, bayram adları büyük harfle başlar. Ne demiştik her zaman? Büyük harf olmasının sebebi neydi? Özel isim olunca büyük harf oluyordu cümlenin arasında, değil mi? Peki neden büyük harf oluyordu? Çünkü tekti, bir taneydi. Örneği başka bir eşi benzeri yoktu. Mesela ülkemiz Türkiye. Başka Türkiye'ye benzer, bu özelliklere benzer başka bir ülke var mı? Hayır, yok. O yüzden ülke isimleri özeldir, tektir. Bu yüzden baş harfleri de büyük yazılır. Bunun gibi şehir adları da tektir, yer adları, bayram adları, kişi adları, bunlar da tek ve eşi benzeri olmadığı için büyük harfle yazılıyor. Evet, ilk örneği yapıyorum, ikinci örneği size bırakıyorum. Aşağıdaki cümlelerde büyük harfle başlaması gereken sözcüklerin altını çiziniz. Neden büyük harfle başlaması gerektiğini örnekteki gibi yazınız demiş. İlk örneği kendisi yapmış. Akşam Özgürlük Parkı'na gideceğiz. Evet, burada büyük harfle başlaması gereken sözcük hangisi? Gördüğünüz gibi Özgürlük Parkı'nın altını çizmiş. Peki ne olması gerekiyor? Baş harflerinin Ö'nün ve P'nin büyük olması gerekiyor. Neden büyük olması gerekiyor? Çünkü bunlar yer adı, yer ismi. Bu yüzden büyük olması gerekiyor. İkinci cümleye geçelim hadi. İkinci cümlede de diyor ki gemi ile Yunanistan'a gideceğiz. Yunanistan neydi çocuklar? Bir ülke. O zaman ülke ismi nasıl yazılırdı? Büyük yazılırdı. Zaten gelen ekin ayrılmasından da özel bir isim olduğunu anlıyorum. Ve baş harfini büyük yazmam gerektiğini öğreniyorum. Evet, Yunanistan bir devlet adı, bir ülke adı. Aşağı geçiyorum. Kendimiz boncuk iplerle oynamayı pardon, özür dilerim. Kedimiz boncuk iplerle oynamayı sever demiş. Ne yapıyorum burada? Bir özel isim arıyorum hemen. Kedinin adı var. Gördünüz mü? Kedimiz Boncuk demiş. Boncuk, kedinin adı. Kişi adları, hayvan isimleri ne yapılıyordu? Büyük harfle yazılıyordu. O zaman hayvan adı olduğu için boncuğun baş harfi de büyük olmak zorunda. Bu yaz Küçük Prens adlı kitabı okudum.
Burada kitabın adını söylüyor. Evet, nedeni kitap adı olması, baş harfinin büyük olmasının nedeni kitabın adı olması. Aşağı cümleye geçiyorum. Hasan, Oktay ve Cemil maç yapıyorlar. Burada zaten çok iyi biliyorum ki insan isimleri, kişi isimleri nasıl yazılıyor? Özel oldukları için büyük yazılıyor diyorum. Sonra aşağıdaki cümleye geçiyorum. Önümüzdeki yıl Ankara'ya taşınacağız. Ankara'ya. Hemen, hemen gözüme çarptı. Çünkü bu bir şehir adı ve baş harfi büyük olması gerekiyor. Zaten kesme işaretiyle eki de ayırmış. Arkadaşlarımla Anıtkabir'i ziyarete gittik. Burada nedir özel isim olan? Anıtkabir'i. Anıtkabir özel bir yer ismidir. Bu yüzden baş harfi büyük yazılması gerekiyor. En son cümleye geldim şimdi. Dayım Bağlarbaşı Mahallesi'nde oturuyor. Burada özel olacak şey ne? Eğer Bağlarbaşı olmasaydı, sadece mahallede oturuyor deseydi o zaman özel olmazdı. Herhangi bir mahalle olurdu. Ama bana Bağlarbaşı Mahallesi diyor. O zaman ben Bağlarbaşı'nın B'sini, mahallenin M'sini büyük yazacağım ve mahallesi kelimesinden sonra bir kesme işaretiyle şu 3 harflik eki ayıracağım. Evet, aşağı kısmı da sizlerin yapmasını istiyorum. Yine aynı şekilde cümlelerin içinde geçen kelimelerde özel isim varsa lütfen baş harflerini de gelen ekleri de düzeltmenizi istiyorum. Biliyorsunuz ki özel adların yazılışında iki kural var. Lütfen yaparken bunu unutmayın. Özel adların yazılışında bir büyük harf, iki gelen ek. Lütfen ikisini de unutmayın. Özel isim deyince, özel ad deyince aklınıza sadece baş harfinin büyük harf olması gelmesin. Gelen ekin ayrılması da gelsin. Lütfen bunu unutmayın. Kesme işaretiyle ayrılması. Evet, geç sığmadı buraya. Ayırıyorum. Ayrılması. Lütfen ikisini de unutmayın. Bir, büyük harfle yazılır özel adlar. İki, sonuna gelen ek ayrılır. Bu ikisini unutmazsanız buradaki tüm etkinlikleri doğru bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Evet, dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.